YouTube'da müzikleri bas efekti uyguluyorum ve güzel olduğunu düşünüyorum. Dinleyip yorumlar mısın? Kulaklığından bas vuruyordur diye düşünüyorum. Evet, bundan vuruyor. Sence nasıl olmuş? Klip yok, videoda dinleyip desteklersen sevinirim demişsin. Hemen bakalım. Video kullanılamıyor diyor.
Üzdü.
Gerçekten üzdü. Chat bu şey bitsin. Just Chatting. Şimdi Tugi'nin de chat'i bekliyor. Birazcık ayıp oluyor. Ben oraya geçeyim. Kimler varmış? Bunlar kim? Neyse bakarız kimler varmış. Ayıp oluyor. O yüzden oraya geçelim. Bir tık Valorant'a gireyim. Banlandın YouTube'dan mı? Hayır be, ne banlanması? YouTube'da <laughs> banlanma diye bir şey yok. Kafayı mı yedin?
Sen yanlış bir şey göstermedin değil mi?
Yok canım. Hiç yanlış bir şey göstermedim. Bir şey diyeceğim.
Konuşmada neyi gösterdin?
Ne gösterdim?
Kapat lan kapat. <laughs>
Bir şey göstermedim.
Adamların numarasını ifşa alıyorsun hala. <laughs> <laughs>